Bu sonuncu mega.
Son mega kutumuz. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Hadi. Hadi. Altı.
Oldu!
<laughs>
Oldu! Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, süper bir oyunla karşınızdayız. Bugün çok güzel bir şey yapacağız.
Brawl Stars.
Evet, Brawl Stars'ta mega kutu açacağız arkadaşlar. Bir sürü mega kutu açacağız.
Arkadaşlar bak, bu karakter kimin biliyor musunuz? Bu karakter benim çünkü babam benim hesabıma girdi de bir, bir sürü mega kutu açacağız, tabletime gelecek.
Evet. Evet. Arkadaşlar şöyle bir özellik var bilmeyenler için. Süper I D'den giriş yaptım. Kendi telefonumdan Yusuf'un hesabını açtım. Tabletine giriş yapamadık. Buradan ona mega kutu açacağım bir sürü. Ve çıkan karakterlerle sonra da hesaplaşma yapacağız değil mi?
Sonra da evet, hem de bana çıkan.
Evet.
Hadi hızlıca başlayalım.
Hızlıca başlayalım. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Şöyle Ramazan'da bol bol gülelim, eğlenelim diye Brawl Stars açtık arkadaşlar. Hadi bakalım.
İlk önce mağazaya gittik.
Şimdi nereye giriyoruz oğlum? Dükkana. Hadi sen aç. Evet. Evet, birinci mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Ay. Ay.
Bu bütün takipçilerimiz için gelsin. Hadi. Bas bakalım oğlum.
Açtım.
Ne geliyor?
Aa, beş çıktı ya.
beş tane öğe çıktı. Ne çıktı bakalım?
Ama bir şey çıkmıyor beş yazınca.
beş yazınca bir şey çıkmıyor mu? O zaman altı çıkması için ne yapacağız? Sevinmemiz lazım. altı çıkınca sevinmemiz lazım. Hadi bakalım.
Hadi enerjinizi verin.
Hadi bir daha geliyor arkadaşlar. Hadi geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Hadi altı gelsin.
Ve ya beş geldi.
Aa, beş geldi yine. <laughs>
Aa, ama jeton kaplama geldi.
Olsun, hadi bir daha açıyoruz.
Bastım.
Evet.
Ya.
Aa, beş tane geldi yine. Hadi bir tane de ben açayım.
Ama çok az olur. Aa. Aa, bir de elmas. Aa, elmas.
E, elmas da verdi.
Bunlar bize de.
beş tane elmas. Evet arkadaşlar. Bu da bize sürekli yorum, yorum yapan takipçilerimiz için gelsin. Geliyor, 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 geliyor. Hadi bakalım. İnşallah altı gelir. Hadi. Aa, beş geldi yine.
Aa.
<laughs> Mega kutudan şey açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Of, bu ne ya?
Sen bir şey vereyim mi?
Bir sürü kart geldi.
Bir şey diyeceğim.
Dev oğlum.
De şu.
Elmasımız bitti. Elmasımız. Ha!
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, kaç kutu açtık oğlum? beş tane mi? dört tane mi kutu açtık?
Evet.
Yani hiçbirinde çıkmadı arkadaşlar. Karakter almaya çalışıyoruz.
Heh. Elmas alalım şuradan hemen.
Evet.
Gel.
Elmaslar geliyor arkadaşlar. Çil çil elmaslar. Çil çil. Hadi bakalım.
Bu sefer de bir tane beleş Mor kutu açalım mı? Bir.
En son kalırsa açalım. Hadi bakalım, bunu da sen aç.
Hadi.
Bir tane karakter çıksın ya. Bir tanecik ya.
Burnu çalış yapıyorum.
Buradan <laughs> çıkmış.
Aa, burnu çalış olmadı.
Demek ki altı çıkınca bir karakter çıkıyor arkadaşlar. Onu tutturmaya çalışıyoruz.
Ama yedi çıkınca iki tane çıkıyor. Sekiz çıkınca üç tane çıkıyor.
Hadi ya. Hadi bir daha dene bakalım. Mega kutuya devam. Hadi.
Ve
Hadi geliyor mega kutu. Hadi.
ah!
Yine beş çıktı ya. Arkadaşlar kaçıncı kutu açılışımız? dört, beş, altı. altı tane açtık galiba.
Ay, yanlış oldu.
Bir dakika geri gel.
Heh.
Heh. Hadi bir daha. Yine beş çıktı.
Aa, beş. Altı çıkmadı. Altı çıkarsa yanacağım.
Aa, gitti elmaslar.
Ah.
<laughs>
Şuradan hemen.
Evet arkadaşlar. Yine çil çil <laughs> elmaslarımız geldi.
Hem de çok geldi.
Tam tamına kaç tane açtık?
Evet.
Yani bir dört oradan. Ee, bir iki tane daha oradan.
Ama size
altı. Şimdi hemen hemen altı. dört daha aşağı on tane ya. on tane büyük mega kutu açacağız arkadaşlar.
arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Lütfen çıkar. Lütfen çıkar. Söyle.
Heh. Bakın şurası var ya. Bak burada bunlar var. Bunları e, mesela mega kutu çıkmazsa oradan karakter
Bak. iki mega kutu, kutu alabiliyorsun seksen dokuza. Bunu alsak mı ki?
alalım.
Al bakalım. En azından iki tane açarız. Hadi ya, çıkmadı.
Aa, beş çıktı.
Hadi bir daha dene. Hadi be, yine beş çıktı.
Aa. Ya bugün küsmüştüm.
Bugün şanssızız ya. Hadi bir daha. Hadi bir daha açıyoruz arkadaşlar. Bu da dokuzuncu mega kutumuz.
Aa.
Yine çıkmadı, yine çıkmadı.
Onuncu mega kutumuzu açacağız.
Evet arkadaşlar. Açmaya devam. Ama bir tane karakter çıkmadı ya. Bir tane karakter çıkmadı.
Bir tane.
İnsan bir tane açar ya. Hadi. Yine beş.
Aa. Oo, on bir elmas. Bu lazım olabilir. Elmasımız yeri.
Evet artık son mega kutuyu alabiliyoruz. Başka mega kutu alma şansımız kalmadı.
Bu sonuncu dedim.
Son mega kutumuz. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Hadi. Hadi. Altı.
Altı!
<laughs>
Altı! Altı yazdı bu sefer.
Bakalım kim gelecek?
Altı. Ben yapayım mı sonuncuyu?
Tamam sonuncu sen yap. Hadi bakalım.
Bu.
Bekliyoruz. Geliyor, geliyor. Kim gelecek? Bu kim? Dardy.
Woohoo!
Dardy geldi arkadaşlar.
Darby, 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 Darby.
Süper Ender Savaşçı. Uf, şuna baksana.
Evet.
Müthiş arkadaşlar, müthiş.
Müthiş, müthiş karakter.
Dardy'yi çıkardık arkadaşlar. Totalde on bir kutu açtık. on bir kutu. on birinci de sesimi duydular, geldi.
Bize şaka yapıyor ya.
Uf, müthiş, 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 müthiş.
Darby.
Evet arkadaşlar, şu anda Yusuf'un hesabından çok güzel bir savaşçı çıkarttık.
Aa.
Bakalım savaşçımıza.
Oy.
Nerede oğlum savaşçıyı göremiyorum. Hı. Süper ya.
Süper.
Gerçekten süper. Bunu seçeceğiz. Evet, şimdi Yusuf'la beraber hesaplaşma yapacağız arkadaşlar. Bu da sizin için gelsin.
Evet, hem de tabletimden.
Karşılıklı hesaplaşma yapacağız. Evet, Yusuf tabletinden oynayacak, ben de telefondan. Hadi bakalım. Yusuf'la beraber şimdi hesaplaşma oynayacağız. Hadi başlayalım oğlum. Seninki çok kuvvetli değil mi?
Evet ya, bu güçlüdür. Ha. Şunu alayım mı? Alıyorum. Ay.
Yusuf'unki çok güçlü arkadaşlar.
<laughs>
beş bin altı yüz. beş bin altı yüz gücünde düşünün yani.
Oy. mister Payne. Vay.
Oo, o nasıl gidiyor? O nasıl bir şeydi?
Aa, beni tuttu, öldürdü bu adam.
Dur dur ben kaçayım da birazdan gelirsin.
Adam beni tuttu, öldürdü.
Doğrudur. Şimdi ben... Allah geliyor, bomba geliyor. Ben şuradakileri açık koyayım. Sen de orada gelirsin.
Üç, iki, bir, gelin.
Gel. Hı. Evet, dört tane elmas aldık arkadaşlar. Ama Yusuf tekrar dirildiği için bir tane alabildi. Hadi bakalım.
Hmm, neredesiniz?
Neredesiniz?
Bak burada birisi var.
Nerede o?
Şuna bir takalım. Aa, ama bu çok güçlü. Bu imkansız. Aa, makine koydu.
Eyvah eyvah, köşeye sıkıştım. Oğlum girme girme oraya, bomba geliyor, bomba. Meteor gibi bir şey çarpıyor arkadaşlar. Böyle kırmızı.
Meteor zaten.
Meteor mu?
Bak baba bak beni izle bak ben ne yap?
Vur vur onu, vur onu.
Aa!
Bak.
Dört, üç, iki, bir.
Hı. Ben de geliyor.
Gelin.
Heh, geldim, beraber gidelim.
Bak ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Bak. <laughs>
<laughs>
Ezebiliyorum bazıları. Aa, mister Payne'in mister Payne.
Eyvah, girme girme oraya. Gitti. O gitti. Bekle.
Şu adamın yirmi... Aa, beni tuttu. Beni tuttu. Beni tutup öldürdü. Beni tutup. Baba kaç kaç. Gaza girmen gerek.
Giremedim ya. Girseydim ama gazla da vurulurdum. Kaçıncı olduk? Oo, ikinci olduk. İyi iyi. Güzel. Evet arkadaşlar. Ben de Haydut Colt var. <laughs> Haydut Colt'un kostümünü almıştım en son. Bu maç içinde, bu maç kimler için gelsin? Bizi seven, bizi takip eden abonelerimiz için gelsin.
Takip.
Sizler için bakalım maç yapıyoruz. Hadi başla bakalım.
Hmm, başlıyoruz.
Bakalım birinci olabileceğiz mi arkadaşlar? Sizler için oynuyoruz. Evet, sizler için de mega kutu açtık. Büyük mega kutulardan.
Daha önce de ben Yusuf benden çok istedi. Evde mega kutu açtım bir tane. Yok pardon, bir tane açmadım. İki tane mi ne açtık galiba? Ben iki tane veya üç tane açtım.
Üç tane, üç tane.
Oradan şey geldi değil mi? Ne geldi? Bir tane kız geldi. İsmini bilmiyorum ben de.
Evet. Ah! Bir tane haydut Colt kıyafetini giymiş onu. Aa, ama ben şimdi tamam.
Rita kaçma Rita.
Ah! Şimdi sen görürsün.
Rita kaçıyor benden.
Öldün değil mi?
Ah be, vurdum.
Aa!
Bir kişiyi vurdum. Al al al, onların hepsini al. Çabuk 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 topla.
Topla topla gel gel gel.
Topla, ben geliyorum. Topla topla, güçlen oğlum. Güçlen ki hesaplaşmada yenebilirsin.
Dokuz tane enerjim.
dokuz tane. dokuz tanesini vuramazlar. Heh, vur onu. Ben de geliyorum zaten. Dur.
Ben kaçıyorum.
Ben kaç... Ben kaç... Kaçamadım ben ya. Beni vurdu. Arkadaşlar nedense Brawl Stars'ı çok seviyorsunuz. Ben normalde Brawl Stars pek oynamayı düşünmüyordum.
Ah.
Eyvah.
Tek.
Şunu vuracağım.
Ah.
Tek kişi kaldı.
Bay bay.
Eyvah, yine meteor. Meteor üstüne meteor geliyor. Nerede o?
Geliyorum.
Gel gel. Hı. Şunu vuralım. Ah ben gittim bu sefer.
<laughs> Ah.
Ötekini de vur.
Ben hayır.
Meteor mu düştü üstüne?
Ben gaza gittim.
Gaza gitti. <laughs> Gaza geldin, gaza gittin. <laughs> Arkadaşlar şu anda e, sizler için ikinci olabildik.
Gaz.
<laughs> Artık birinci olmak isterdik ama olmadı.
Ah.
Ben de bir tane kutu çıktı bakalım. Ben bu normal kutudan arkadaşlar karakter çıkarttım.
Ne?
Bir kere bana karakter çıktı.
Rico çıktı.
Aynen, Rico çıktı bana.
Bir de Rosa çıktı.
Şaşırdım yani. Beleşten <laughs> bedavadan aldık.
Hmm.
Bu da e, bize çok yorum yapan arkadaşlar için gelsin bu maçta. Tamam mı?
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Bence
Şey gibi oldu. Yeşilçam filmlerindeki gibi. Bu annem için, bu babam için. <laughs>
<laughs> gibi oldu.
Evet. Mega kutular açtık. Çok güzel oyunlar oynadık. Değil mi oğlum?
Aa!
Hadi beraber gidelim beraber. Beraber gidersek bak geliyorlar. İki kişi geliyor şuradan. Sağdan iki kişi geliyor.
Şurada Barley var. Kaçalım.
Barley çok tehlikeli.
Ah, Barley.
Eyvah, iki köşeye sıkıştı. Kaç kaç kaç.
Kaçıyor.
Bull da geliyor aşağıdan. Bull saldırıyor.
Ama biz de sıkışmadık ki. Aa, bul, aa, bul ölüyor. <laughs>
Dur şunu ben vuracağım.
Heh, vurdum onu. Vurdum onu. Gel buraya Barley.
Şu.
Barley'i ben sevmiyorum ya. Uzaktan atıp atıp kaçıyor ya.
Ya şu bir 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 alarsak.
Onun için kaçak dövüş yapıyor.
Aa, bu zırh giymiş.
Uf, o ne? O nasıl bul? Zırhlı bul.
Evet, zırh giymiş. Au. B.
Al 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 onları al.
Batucu. Öl öldürdün değil mi?
Öldürdük öldürdük. Şey kaldı bir. Şunu Rico, Rocco mu? Rocco. Heh, onu da vurdum. Rocco önünden yıldızını al. Tamam. dokuz yıldız. dokuz yıldızı da kolay kolay vuramazlar bizi. Şimdi gidelim.
Hı?
Sağa doğru gidelim. Sağda bakalım kimler var. Gel gel sağa gel. Sağa sağa sağa.
Sağda bir şeyler.
Sağda yok. Aşağı inelim şimdi. Yavaş yavaş aşağı inelim. Gel. Aşağı inelim. Gel gel gel.
Aa.
Şu anda üç takım kaldı. Gel gel. Hayır oraya gitme. Orası sıkışırsın. Heh, geldi. iki kişi geldi.
Şur. Ben gidiyorum onların üzerine.
Of meydan.
Ben öldüm.
Eyvah ben kaçıyorum. Kaçıyorum.
Onlar paylaştılar, ölüyorlar.
üç takım kaldı arkadaşlar. iki takım kaldı. Hesaplaşma başladı. Senin gelmen lazım. Senin gelmeni bekliyorum.
Dur.
Gel de beraber meydan savaşı yapalım.
Saklan bir yere.
Yok geliyorsun zaten sen. Heh, geliyor. Tamam. Gitme girme. Meteorlara dikkat et. Heh.
Ah. Ben şunları bir sardırayım.
Ah. Vurdular beni. Dikkat et. Kaçak dövüş yap.
Şu an ben sıkıştım.
Vur kaç. Vur kaç. Sıkışma. Vur kaç. Vur kaç. Heh, güzel. Hadi be.
Ha.
<laughs> Güzel de oynadın sen.
Yedi kupa veriyor.
Ama sendeki de çok güçlüydü yani. Darryl gerçekten çok güçlüymüş arkadaşlar. Elmas kazanmacayla ödül avlarına gitsek yani hepsini alırız. Maçların çoğunu alırız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel bir video çektik. Bak bu video için sizden bin like bekliyoruz. bin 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 bin. bin like bekliyoruz. Mega kutu açtık. Eğer mega kutu videolarının devamını istiyorsanız sizlere mega kutu açmaya devam ederiz. Ama bin like gelirse. bin like gelirse bir mega kutu açma videosu daha çekeriz. O da benim hesaptan açarız bu sefer de. İkimiz de güçleniriz. O zaman hesaplaşmalarda birinci oluruz değil mi?
Evet.
Hala kanalımıza abone değilseniz bak abone olun. Şurada abone ol tuşu var. Basıyorsunuz. Şuradan bir yerden.
Ve abone.
Abone olursunuz. Sonra burada da iki tane videomuz var. İzleyebilirsiniz. İzleyemediğiniz videoları izleyin. Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Bay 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 bay.